on ikinci sorumuz da şu şekilde. Bu parçada altı çizili cümlede anlatılan kişilerin hangi yönü üzerinde durulmaktadır? Sınıf otuz kişi. Yaşların arasında gençler de yok değil. En genç öğrenci yirmi yaşında. Erkek öğrenci sayısı yalnızca üç. Birbirlerine öylesine kenetlenmişler ki biri yaşadıklarını anlatmaya başlayınca ötekilerinin gözleri doluyor. Aralarında biri de getiriveriyor öykünün sonucunu. Ağır bir hava oluşuyor sınıfta. Şimdi biri yaşadıklarını anlatmaya başlayınca ötekilerin gözleri doluyor sözü bu kişilerin özelliğini yansıtmakta. Birinin anlatımıyla diğerlerinin gözleri doluyorsa aralarında duygusal yönden bir bağlılık var demektir. Öyleyse seçeneklerde bu duygusal bağlılığı veren seçeneği bulmamız gerekiyor. Geçmişe özlem duymaları, tek başlarına kendilerini güçsüz hissetmeleri, aralarında duygu yönden sıkı bir bağ olması, bir yaşadıklarını anlatmaya başlayınca ötekilerin gözleri doluyorsa aralarında duygu yönünden sıkı bir bağ var demektir. Öyleyse yanıtımız da C seçeneğinde yer almıştır. on üçüncü sorumuz da şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki parçaya göre kent halkının söz konusu evlerle ilgili olarak girişimler, girişimlerde bulunmasının bir nedenidir? Burası otuz iki ahşap yapının sıralandığı bir sokak. Kentin tarihsel dokusu içinde bu sokağın sahip olduğu özelliklerinin farkına varan halk, tümüyle gönüllerini, gönüllülerin desteklediği bir projenin uygulanabilmesi için yetkililerin kapısını aşındırıyor. Hmm. Şimdi bu cümleye bir kez daha gözden geçirelim. Kentin tarihsel dokusu içinde bu sokağın sahip olduğu özelliklerin farkına varan halk, tümüyle gönüllülerin desteklediği projenin uygulanabilmesi için yetkililerin kapısını aşındırıyor. Halkın bu projeye sahip çıkma nedenlerinden biri birkaç yıl öncesine kadar yüz elli milyon liraya alıcı bulamayan binaların değerinin milyarlarla ölçülmesi. Bu sokaktaki restorasyon çalışmaları şimdilik kesintiye uğramış da olsa gönüllülerin amacı projeyi tüm kente yayabilmek. Evet, söz konusu evlerle ilgili girişimlerde bulunmasının bir nedenidir. Evlerin tarihi değer taşıması. Evet, bakın bu sokağın sahip olduğu tarihsel dokudan söz ediliyor olabilir. Projenin ev sahiplerince desteklenmesi, Olabilir ama asıl neden değil. Geçtik. Çok sayıda gönüllünün bir araya gelmesi. Hayır. Yetkililerden yardım görmeleri. Yardım görmek için çaba sarf ediyorlar. Projede çalışmanın ün sağlaması. Hiçbir şekilde bundan söz etmiyor. Öyleyse yanıtımız A seçeneğinde yer almaktadır. on dördüncü sorumuz da şu şekilde. Parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konu anlatılan olacak. Öyleyse bakalım ana düşünceyle birlikte bulmaya çalışalım. İnsan organizması dış ortamdaki değişikliklere duyarlı çok sayıda alıcıyla donatılmıştır. Deri başta olmak üzere gözler, burun gibi organlarımızdaki alıcılar dış ortamdaki değişiklikleri saptar. Havadaki sıcaklık, basınç, nem ve benzeri değişimlerini algılayabilerek, algılayarak beyne iletir. Beyin bu iletileri değerlendirerek gerekli yanıtlarla yanıtları ilgili organlara ulaştırır. Bu iletiler sayesinde vücutta bazı kimyasal maddeler salgılanır. Bazen de vücut sıvılarının bileşiminde değişiklikler olur. Bu oluşum organizmanın dış ortamda algıladıklarına yanıt vermesidir. Paragrafta anlatılan nedir? İnsan vücudunun oluşumlara, değişiklikler vücudunda oluşan veya çevrede oluşanlara karşı oluşturduğu değişikliklere karşı oluşturduğu tepkiler üzerinde durulmuş. Bakalım bu söylediklerimiz hangi seçenekte yer alıyor? İnsan vücudundaki organlar ve bunların nasıl çalıştığı asıl anlatılan değildir. Yani üzerinde durulan konu değil. Vücutta salgılanan kimyasal maddelerin neler olduğu bu konunun bir bölümüdür. Atmosfer olayları, ruh sağlığı arasındaki ilişkiler hiç söz etmedi. İnsan vücudunun çevredeki değişiklikler karşısındaki tepkileri. Evet, değişimleri algılayarak beyne iletir diyor ve beyin bunu diğer organlara aktarır ve tepkiler o şekilde ortaya çıkar. Öyleyse yanıtımız D seçeneğinde yer almıştır. on beşinci sorumuz da şu şekilde. Bu parçada eğitilmiş olmanın koşulları arasında aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Eğitim insana sağlam bir kişilik kazandırmalıdır.
İnsan çok bilgili olabilir. Ancak bilgiyi tutarlı bir dünya görüşüyle bütünleştirmemişse, davranışlarına duygusallıktan çok akılcılığı egemen kılmamışsa, akılcılık, eylemiyle düşüncesi, düşüncesi söyledikleriyle yaptıkları arasında uyum yoksa onun iyi bir eğitimden geçtiği söylenemez. Şimdi seçenekleri teker teker inceleyelim. Güncel sorunlara eğilme. Paragrafta güncel sorunlardan söz edilmedi. Yanıtımız A olabilir ama diğerlerini birlikte bulmaya çalışalım. Olayları algılayış ve yorumlayışta öğrendiklerini kullanma. Sağlam bir kişilik diye başladı ve uyum yoksa eğitimden geçtiği söylenemez diye devam etti. Dolayısıyla olayları algılayış ve yorumlayışta öğrendiklerini kullanıyor. Bir dünya görüşüyle bütünleşmesi. Evet, var. İçiyle dışı bir olma, aklı ve bilgi, evet. Dengeli bir bakış açısına sahip olma, evet. Sadece bilgiyle yetinmeme, evet. Ama güncel sorunlara eğilmek gibi bir düşünceden paragrafta söz edilmemiş. on altıncı sorumuzda şu şekilde yer almakta. Ünlü kişilerin yaşamlarını, yaptıklarını, yaşadıkları döneme katkılarını anlatan yazı ve kitaplara yaşam öyküsü denir. Yaşam öyküsü belgelere dayanır. Konu olarak alınan kişilerin mektuplarından, günlüklerinden, anılarından, yapıtlarından yararlanarak yazılır. Bu türe Tanzimat döneminde Namık Kemal, Evrak-ı Perişan, Edebiyat-ı Cedide'de Süleyman Nazif, Fuzuli, yirminci yüzyılda Yakup Kadri, Ahmet Haşim adlı eserlere katkıda bulunmuştur. Türk ünlüleriyle ilgili olarak Alaaddin Gövsa ve edebiyat tarihçisi Fuat Köprülü'nün de yapıtları vardır. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? Bakalım sorulara. Yaşam öyküsünün özellikleri nelerdir? Bakalım birinci cümlede ünlü kişilerin yaşamlarını yaptıklarını, yaşadıklarını, döneme katkılarını anlatıyor. Öyleyse bu sorunun yanıtı yer almakta. Edebiyatımızda yaşam öyküsü türünde yazılmış ilk eser kimindir? İlk eser. Burada bazı eserlerden söz ediliyor. Bu türe Tanzimat döneminde Namık Kemal, Evrak-ı Perişan, Edebiyat Cedide'de Süleyman Nafiz, Fuzuli, Yakup Kadri, Ahmet Haşim adlı eserlere katkıda bulunmuş diyor. Ama ilk eser hangisi olduğu üzerinde durulmamış. Öyleyse yanıtımız B olmalı.
C'ye bakalım. Fuat Köprülü kimdir? Edebiyat tarihçisidir. Evet, bunun yanıtı var. D'ye bakıyoruz. Edebiyatımızda yaşam öyküsü türünde yazılmış önemli eserler hangileridir? Az önce saymıştık. Evrak Perişan, efendim, e, Fuzuli, Ahmet Haşim diye bunlardan söz etti. E'ye bakıyoruz. Yaşam öykülerinde hangi kaynaklardan yararlanılır? Bakalım. Yaşam öyküsü belgelere dayanır. Konu olarak anlatılan kişilerin mektuplarından, günlüklerinden, anılarından, yapıtlarından yararlanılır. Öyleyse bu sorunun da yanıtı paragrafta yer almakta. B paragrafta yer almayan, yanıtı yer almayan bir sorudur. on yedinci sorumuzu birlikte çözelim. Bu sözlerinde öyküleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Sanatçının bu sözlerinde öyküleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Öykülerimin yarısından çoğu birinci kişi ağzından anlatılıyor. Bu anlatımla başlayan öykülerimin çoğu üçüncü kişi ağzından anlatılarak sürer. Çünkü bu, yani üçüncü kişiyle anlatım, öykünün konusunun gerektirdiği bir durumdur. Örneğin birinci kişiye anlattırdığım öykülerim bir yerde tıkanır kalır. Boşuna uğraşırım, yazamam. Oysa bir süre sonra o öyküyü üçüncü kişi ağzından anlatınca yazmak kolaylaşır. Buna karşılık konu gerektiriyorsa gülmece öykülerini birinci kişinin anlatması daha etkili, inandırıcı olur. Çünkü birinci kişili anlatımda içtenlik vardır. Üçüncü kişili anlatımda daha yapaydır. Bakalım hangisine değinilmemiş? Nasıl bir anlatım yeğlediğine. Nasıl bir anlatım yeğlemiş? Üçüncü kişili anlatımı yeğlemiş. Öyleyse buna değinilmiştir. Konuyla anlatım arasındaki ilişkiye. Birinci kişiyle anlattığında sıkıntı yaşadığından söz etti. Öyleyse buna da değinilmiş. Gülmeceye uygun anlatım özelliğine, bakın onda nerede söz ediyor? Gülmeceye uygun anlatımda. Bu anlatımla başlayan öykülerin çoğu üçüncü kişi ağzından anlatılır. Ee, yazamam. Oysa bir süre sonra gülmece öykülerini. Evet. Bakın burada gülmece öykülerini birinci kişinin anlatması.
söz etmiş. Kimi anlatım yolları arasındaki farka, birinci anlatımla üçüncü anlatım, üçüncü kişinin ağzındaki anlatım farkına değinilmiş. Oysa seçtiği anlatım biçiminin okumayı kolaylaştırdığında, yani üçüncü kişi anlatımıyla okumayı kolaylaştırma arasında herhangi bir ilgi kurulamaz. on sekizinci sorumuz da şu şekilde. Bu parçada sözü edilen sanatçıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi dikkatle paragrafı okuyoruz. O üslubuyla klasik öyküye özgün boyutlar kazandırıyor. Kişiler, ortam ve kurgu belli bir düzen içinde şaşırtıcı bir sona götürüyor okuru. Bu özgünlüğü bence en iyi tamamlayan öyküdeki kişiler ve kişilerin diyaloglarıdır. Kişileri, karakterleri çok yakından tanıyorsunuz. Onları bir yazarın kaleminden tanımaktan çok bir avluda, bir meydanda, bir mahallede kendi seslerinden dinlersiniz. Öyküleri okurken bir öykü okumaktan çok bir film izlediğiniz kanısına kapılıyorsunuz. Okurlarını gerçekçi bir ortama taşır. Bakın ne dedi? Onları bir yazarın kaleminden tanımaktan çok bir avluda, bir meydanda, bir mahallede kendi seslerinden dinlersiniz. Evet, söylenebilirmiş. Gelenekselleşmiş olanla kendine özgü olanı kaynaştırır. O üslubuyla klasik öyküye öykün, özgün boyutlar kazandırır. Evet, B seçeneğinden söz edilebilir. C'ye bakalım. Seçtiği kahramanlar günlük yaşamlarıyla karşımıza çıkar. Kendi seslerinden dinlersiniz derken ortadaki günlük yaşamdaki insanları karşımıza çıkarttığından söz edilebiliyor. D'ye bakalım. Kalıcı olmak için yeniliklere başvurur. Parçada kalıcı olmak adına yapılan bir davranıştan söz edilmiyor. Öyleyse yanıtımız D'de yer almış. Ama E'ye de birlikte bakalım. Öykülerini beklenmedik biçimlerde sonuçlandırır. Bakalım. Kurgu belli bir düzen içerisinde şaşırtıcı bir sona, yani hiç beklemediğimiz bir sonuca ulaşır. O zaman E'den de söz edebildik. D seçeneği doğru yanıttır. on dokuzuncu sorumuz da şöyle. Bu parçada düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülebilir?
Nedir yaşamın anlamı? Öyle çok ki yaşamaktır, soluk almaktır, şiir okumaktır, birini sevmektir, bir deniz kıyısında dolaşmaktır, ormanda tek başına yürümektir. Ne var ki kimi zaman anlamsızlaşır yaşam. Oysa, dikkat edin, oysa dediğine göre karşıtlık ilgisinden söz edebilmemiz mümkün. Bir avuntu aracına gereksinme duyar insan. Karşıtlık bulamadık. Yazarlar yaşamlarını anlamı üzerinde çok durmuşlardır. Yine aynı yargıyı yakalayamadık. Böylece durumlarda hemen kitaplara sarılır. Yine söz konusu değil. Oysa anlamlaşan yaşam değil, bizler oluruz çoğu kez. Bakın ne var ki kimi zaman anlamsızlaşır yaşam. Yaşamın anlamsızlığından söz etti. Karşıtı oysa anlamlaşan yaşam değil, bizler oluruz çoğu kez diyerek yargıyı tamamladı. Doğru yanıt da D'de yer aldı. yirminci sorumuz da şu şekilde. Bu parçada Chicago, Chicago ile ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Chicago çok eski bir tarihte Amerikan yerlilerinin kurduğu bir yerleşim merkezidir. Michigan Gölü kıyısında kurulmuş olan bu küçük ticaret merkezinin halkı kürk ticareti yapıyordu. bin sekiz yüz elli ikide demiryolunun buraya ulaşmasıyla kent hızlı bir gelişme sürecine girdi. Bölgede kurulan sanayi işletmeleriyle dünyanın her tarafından gelen göçmenlerin yerleştiği ve kendi kültürlerini yaşattığı kozmopolitik bir kente dönüştü. Asıl anlatılmak, yani üzerinde durulmaya çalışılan, yani bir başka deyişle ana düşünce hangisidir diyor. Bakalım. Geçmişten günümüze gelişimi, tarihteki önemi, bugünkü özellikleri, kurulduğu bölgenin özellikleri, ne zaman kurulduğu. Bakın parçanın bütününe dikkat ettiğimiz zaman Chicago'nun günümüze kadar nasıl bir gelişim kaydettiğinden söz etti. Öyleyse paragrafın asıl anlatılmaya çalışılan geçmişten günümüze kadar Chicago kentinin gelişimiyle ilgili bilgilendirmeye yöneldi. Yoksa tarihteki öneminden, bugünkü özelliklerinden, kurulduğu bölgenin özelliklerinden, ne zaman kurulduğundan söz etmedi.
yirmi birinci sorumuz da şu şekilde. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense, ikinci paragraf hangi tümceyle başlar? Yani yeni bir düşünceye yöneliş söz konusu olacak. Çatalhöyük'teki kazı çalışmaları büyük bir titizlikle sürdürülüyor. Yapılan çalışmadan söz etti. Küçücük fırçalarla, çekiçlerle, iğneyle tarih kazılıyor bir bakıma. Yine Çatalhöyük'teki kazı çalışmalarından söz edildi. Geçmişe ait kırıntılar pirinç gibi ayıklanıyor. Yine Çatalhöyük'teki kazı çalışmalarından söz etti. Bu arada bulunan bina kalıntıları da özel bir teknikle çeşitli etkilerden ve erozyondan korunuyor. Yine oradaki kazı çalışmalarından söz etti. Çatalhöyük'teki duvar resimlerini çıkarmak başlı başına bir sorundur. Sadece duvar resimlerinden söz etti. O dönemin aydınlatılması için çok önemli olan bu resimler, yine duvar resimlerinden söz etti, toprak altında bozulmadan kalmış. Ancak gün ışığına çıktığı an bütün renklerini bir anda yitiriyor. Yine duvar resimleri. Öyleyse duvar resimlerinden söz etmeye başladıktan sonra yeni bir paragraftan söz edebiliriz. Bu da beşinci cümlede yer almakta. Yani yanıtımız D seçeneğidir. yirmi ikinci sorumuzda şu şekilde yer almış. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi anlamca uygun olur? Bakalım. Deneme için kendimizi anlatmaya yönelik yazılar demek yeterli değildir. İnsan her duyumsadığını, düşündüğünü yazarsa deneme olur mu? Kendimizden yola çıkmak, denemeye daha çok yakışan bir söz sanırım. Sanırım demek de öyle. Kimi zaman belirsizlik kesinlikten daha iyi iz bırakır. Dikkat edin, kimi zaman belirsizlik kesinlikten daha iyi iz bırakır. Demek ki bundan sonraki gelen yargı bu düşünceyle bağdaşmak zorundadır. Çünkü yorumlamalarla artan bir derinliği vardır belirsizliğin. Bakın burada belirsizlik dedi. Yine belirsizlikten söz etti. A seçeneği olabilir. Yazar denemede doğrudan kendini anlatır gibi görünse de bu bir kurgulamadır. Belirsizlikten söz etmedi. Başkalarını anlatırken biraz da kendimizi anlatmıyor muyuz? Yine Son cümleyle ilintili değil. Oysa hangi yazıda kendimizden yola çıkmayız ki? Yine aynı şey. Şiirde, romanda kendimizden yola çıkarız. Belirsizlikten söz eden A seçeneği paragrafın sonuna getirilebilir ve bu belirsizlik sözcükleri de bağlantıyı sağlamış olur cümleler arasında. yirmi üçüncü sorumuz şöyle. Bu parçada Türk deri endüstrisi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir? Yurdumuzda deri endüstrisi hem üretim değeri hem de dış satım potansiyeli açısından Türkiye'nin önemli sektörlerinden biridir. Sahip olduğu deneyim, rekabet gücü ve yüksek üretim kapasitesi ile dış pazarlarda hak ettiği yeri almıştır. Bunlardan başka bu sektör teknolojik açıdan kendisini geliştirmiş, dünya devleriyle yarışabilecek düzeyde teknik bilgi ve donanıma erişmiştir. Bakalım dış satımdaki artışından. Evet, dış satım potansiyeli açısından derken, hem de dış satım potansiyeli açısından derken dış satımdaki artıştan söz edilmiş. Dünyada rakipsiz olduğundan böyle bir şeyden söz etmemiş ama diğer seçeneklere bir bakalım. İleri teknolojileri kullandığından teknik bilgi ve donanıma erişmiş. Evet, söz edilmiş. Türkiye için öneminden, Türkiye'nin önemli sektörlerinden biridir diyerek söz edilmiş. Üretimdeki artıştan, üretim kapasitesiyle rekabet gücü ve yüksek üretim, dolayısıyla üretimde bir artış söz konusu. Öyleyse B seçeneğinden, yani dünyada rakipsiz olduğundan söz edilmemiş, sadece yarışabilecek düzeyde kendisini geliştirmiş, dünya devleriyle yarışabilecek bir düzeydedir. Rakipsizliği söz konusu değildir.